Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şişle örgü modeli. Bakın ben bu şekilde ilmeklerimi attım arkadaşlar. Hemen yapımına geçeceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve yapımına geçiyorum. İlk zemin sıramızı bakın kenardaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir sıramızı bir ters bir düz öreceğiz arkadaşlar. İlk ilmeğimi düzle başlıyorum. Bakın bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak birinci sıramızı başlıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Modelimizin birinci sırası bu. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet arkadaşlar, bakın modelimizin burası ön yüzü olacak. Şimdi buradan kenar ilmeğimi alıyorum. Burası iki tane ilmeğimi bakın düz olarak örüyorum. Pardon. Ters olarak örüyorum. Bir, iki ilmeğimi beraber örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi beraber ters olarak kestim bakın. İkişerli olarak bu ikinci sıramızı da bu şekilde örüyoruz. Modelimiz gerçekten çok kolay arkadaşlar. Herkesin yapabileceği bir model. Şöyle bakın ikişerli olarak kesiyorum. Bakın bu şekilde ikinci sıramızı da tamamladık. Kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Burada şimdi arkadaşlar ikişer ilmek kestik. Birer ilmek ekleyeceğiz. Şimdi şu ara kısmından bak buradan bir tane düz ördüm. Buradaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İki tane ilmeğimi yerine koydum bakın. Bir, iki. Bu aradan örüyorum bir tane düz. Bakın bir, iki, bir, iki. Aldığımız, kestiğimiz ilmekleri yerine koyuyoruz şimdi. İkişerli olarak. Bakın. Bir, iki.
Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Bakın şimdi burada ikişerli ilmeklerimiz var. Bu iki ilmeği beraber bakın düz olarak kesiyorum. Bakın bir, bir doluyorum. Bir, bir doluyorum. Bir doluyoruz. İki ilmeği beraber örüyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği beraber örüyoruz. Bakın bir ilmek atıyoruz. İki ilmeği beraber örüyoruz bu şekilde. Bir doluyorum. İki ilmeği beraber ördüm. Bir doladım. İki ilmeği beraber ördüm. Üçüncü sıramız da bu şekilde arkadaşlar. Yine burada en sonunda bakın doluyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi burada şöyle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın doladığım ilmekten başlıyorum. Şimdi modelimiz bitti arkadaşlar. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bakın. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bu şekilde de bu sıramızı tamamlıyoruz. Bir düz, bir ters. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın. Çok güzel modelimiz oluşmaya başladı. Bir sırayı daha beraber yapalım arkadaşlar. Daha ayrıntılı anlatım için bakın kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir düz bir ters örmüştük. İki ilmeği beraber örüyoruz. İkişerli olarak ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimizi de yine ters olarak örelim. Bakın.
Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve bakın burada şu aradan bir tane ilmek alacağız bakın. Bir ilmek alıyorum, bir düz örüyorum. Bir ilmek alıyorum, bir düz örüyorum. Bir ilmek buradan örüyorum, bir tane düz örüyorum bakın. Kestiğim ilmekleri yerine koyuyorum arkadaşlar. Bakın bir, iki, bir, iki. Bu şekilde ilmeklerimizi tekrar tamamlıyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın. Modelimin arka yüzündeyim. Bakın buradaki iki ilmeği beraber örüyoruz arkadaşlar. Düz olarak bakın. Bir tane doluyorum. Yani iki ilmeği beraber örüyorum. Bir tane ekliyorum. Aslında aynı ilmeklerimi tekrar tamamlıyorum. Bir tane düz, bir doladım. Bir tane düz, bir doladım. Bir tane düz, bir doladım. Bu şekilde son sıramızı da tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi de buraya bir tane doluyoruz bakın son. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın bu şekilde. Çok güzel bir model arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Ben daha önce bu şekilde örmüştüm. Şöyle yakından göstereyim. Çok kolay ve hoş bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu da aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan, yeni modellerden haberdar olursunuz arkadaşlar. Sizler için yeni modeller, yeni videolar yayınlamaya çalışıyorum. Umarım faydalı olur. Umarım beğenirsiniz. Bakın hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.